Genellikle yüksek alanlarda yetişen ve şifa kaynağı olan kaldirik otu Sakarya'nın Hendek ilçesi Dikmen Mahallesi'nde toplanılmaya başlanıldı. Özellikle sigara içenler için balgam söktürücü olan ve boğaz, bademcik iltihaplarına da iyi geldiği bilinen bitkiyle yapılan yemeklerde sofraları süslüyor. Birçok derde deva olan kaldirik otu Sakarya'nın Hendek ilçesi Dikmen Mahallesi'nde toplanılmaya başlanıldı. Genellikle Mayıs ayının ortalarında toplanılmaya başlanılan bitki, ormanlık ve yüksek alanlarda yol kenarlarında bulunuyor. Lila renkli çiçekleriyle gönle ferahlık veren ve baharın müjdecisi de olarak bilinen bitki, özellikle sigara içenler için balgam söktürücü özelliği ve boğaz bademcik iltihaplarına da iyi gelmesi yönüyle biliniyor.
Bu çok sağlıklı bir şey aslında. Bu hiç ilaç katkısı bir şey yok. Doğal bu. Bu bağırsaklara iyi gelir. Bu şeker hastalığına çok güzel. Ondan sonra mideye rahat. Hani ne bileyim nasıl diyeyim size, yararlı bir şey yani. Öyle hiç zararsız, zararlı bir şey değil bu. Şimdi tazelerinden alıyoruz biz bunu. Tabii temiz topluyoruz. Eve bunu alıp ayıtlayıp eve gidince de bunu güzel gene yıkıyoruz, doğrayıp böyle inceleyip leğenlerde suları sarkınca kazanlara koyuyoruz kapıya. Kapıda bunu biz soğuk suyla bırakıyoruz şeye, ateşin üzerine. Acele pişmesi lazım. Hani yeşil kalması için hem soğuk suya koyulması lazım hem de acele pişmesi lazım. Beklememesi lazım kararmaması için. Şimdi bunu böyle küçük küçük böyle doğruyoruz biz bunu. Böyle böyle. Turşusu yapılıyor. Sarımsaklı işte tuzla beraber. Normal suyla sarımsaklı turşusunu koyuyoruz. Ondan sonra gene artı böyle ince ince doğruyoruz onu, yıkayıp güzel öldürüp böyle haşlayıp. Mısır unuyla içine iki patates veyahut da iki soğan rendeleyip az da bir mısır unuyla böyle karıştırıp tavada biz bunu kızartıyoruz. Kavuruyorsun, patates katıyorsun mesela. Bunun her türlü yemeği olur. Bunu kurutup haşlayıp bunu böyle bütün genelik. Bunu evin üstlerine betonlara serip öyle kurutuyoruz. Kuruduktan sonra çuvala koyuyoruz bunu, dövüyoruz odunla beraber. Kara şeyi geçiyor bunun, kılçığı bitiyor. Bunu saklıyoruz böyle poşetlerde, işte bez poşetlerinde. Sonra kışın bunu haşlayıp önce soğuk suya onu bırakıyoruz. Biraz şişiyor kurusu. Sonra da ona böyle bir elmek bir elmek haşlayıp gene barbunya fasulyeli, gene sarımsaklı soğanlı bunu biz yemek yapıp yiyoruz.
Bu idrar yollarına iyi geliyor. Şeker hastasına iyi geliyor. Bağırsakları güzel çalıştırır. Şifalı, faydalı bir bitki. Her sene yaparız. Turşusunu yaparız, kavurmasını yaparız haşlayıp. Tavasını yaparız. Kuruturuz, kışın yine aynı yemeklerini yaparız. Barbunyalı kavururuz.